Hiç kimse bana inanmıyor.
Eda.
Yolda ağacın altında yemek yiyen beş altı kişi görüyoruz. Ahıra gitmeyin, orası yıkıldı, hamam yaptık biz orayı diyorlar. Kambur uzun boylu iki adam bekliyor beni dışarıda. Yüzleri simsiyah, göremiyorum. Hamama gitmeyin, kara cüceler var orada diyor. Kara cüceler var orada diyor.
Bunların hikayesi çok karanlık kızım, çok. Bu anlatacaklarımı kimseye anlatma.
Kocanla buluştuk bugün.
Evine gittiğin o adam tekin birisi değil kızım.
Daha demin Eda'yı gelinlikle gördüm.
Anne.
Buraya geldiğinde çay içtiğimiz bardakları almış. Onlarla büyü yapmış bize. Kocasının kanını kullanıyormuş.
Ne anlatacaksın oğluna? Annen beni uyutup kesiyor mu diyeceksin ha?
Bırak peşini. Bırak. Bırak diyor.